Evet, Defne ile şimdi bebek yıkıyoruz, değil mi? Anneciğim bebeklerini mi yıkıyorsun sen? Yıkıyor musun? Ama kendini yıkama. Sadece bebeklerini yıkaman gerekiyor. Konuşmuştuk. Hadi bakalım. Aa, ellerine ne yaptın sen böyle? Hey, çok ilginç. Neler yapıyorsun? Bak. <laughs> Aferin kızıma. Alkış yapıyor. Peki Nilo'yu yıkamak ister misin?
Evet.
Niloya nerede?
Gelmiş.
Burada değilmiş şu anda. O zaman sen Gül'ü yıka. Hadi bakalım. Gül bebeği yıkayalım. Aa, onun kardeşini de mi yıkıyorsun? O daha çok küçük bir bebek. Ona iyi davran, tamam mı anneciğim? Önce kafasını yıka. Hadi bakalım. Saçlarını yıka.
Ha, kalkacı.
Yıkayamadın mı saçlarını? Saçlarını yıkamadın mı? Hah, ama öyle çok kötü davranmış oldun anneciğim.
Şi.
<laughs> Yüzüyor. Cıpı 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 yapıyor. Bıcı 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 yapıyor. Yüzüyor, yüzüyor, yaşasın yüzüyor. Hayır, yapma öyle. Yapma anneciğim.
Anne bak bak.
Gördüm.
Şimdi bu kapını.
Eğleniyor musun Defne?
<laughs>
<laughs>
Şimdi görüyor musun? Görüyor musun? Şimdi gidiyor musun?
Anneciğim, anneciğim beni yıkar mısın kendini bırakıp lütfen?
Tamam.
Ben çok kirlendim anne.
Tamam, tamam.
Lütfen. Anneciğim ben yıkandım. Ablamı yıkar mısın?
Tamam.
Fatma'yı bırak, Ayşe'yi al anneciğim. Hı, Ayşe ben de yıkanmak istiyorum diyor. Şu bebeğin var ya. Şu. Onu yıkayabilirsin bak bunu.
Tamam.
Onu hiç yıkamadın çünkü. Üzülüyor.
Tamam.
Yıka. Anneciğim kafamda yıkanmışsın lütfen. Ben yıkanma.
Tamam, tamam, tamam.
Ben yıkanmayı çok seviyorum. Ben yıkanmaya bayılıyorum anne.
Bye,
Anneciğim ellerimi de yıkar mısın?
tamam.
Arkamı döndüm anneciğim. Ellerimi de yıka anne. Yıka anneciğim ellerimi de. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim anne. Ayaklarım, ayaklarım, akkalarım. Akkalarım da yıkandı. Evet.
Şimdi baba ya.
Evet. Kes. Şimdi kazandık. Şimdi daha bakalım. Hadi. Hadi. Gel. Gel. Gel.
<laughs> Aferin kızıma. Harika. Çocuklar, siz de böyle oyunlar oynayabilirsiniz Defne gibi. Köpük partisi verebilirsiniz. Hoşça kalın.